Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Troll Kulesi oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Şöyle gidelim. Bir de X'im de varmış ya benim. Şuradan hop şöyle. X ile bu kadar hızlı gidebiliyorum. Biraz yavaş oluyorum ama. Su. Ay düştüm. Ya bu çok hızlı. Yapamıyor mu? Puh. Ya üf. Çok hızlı bu ya. Hayır ben. Bir dahakine daha tamam. Şimdi böyle güzelce gidebilirim. Ben en iyisi bu parkur yapayım. Bu bana göre değilmiş. Hop. Ya bu da olmuyor. Ne yapacağız? Hem bir deneyelim olur mu olmaz mı diye. Tamam. Bir de arkadaşlar beni arkadaş eklemek isteyenler varsa adım bu benim. Adım Panda iki yüz altmış yedi. Böyle kaydedebilirsiniz. Hadi devam edelim. Hop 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 hop. Burayı geçelim. Bir olsa troll tokat atıp troll yapacağım ama yok ki. Bir de arkadaşlar Roblox çek Roblox çekilişi yapıyorum. Katılmak isteyenler adını soyadını yazsın. Oradan şey yapabiliriz. Adını soyadını yazsın Roblox'taki adını soyadını. Ben, ben o isteklerinizi kabul edip size size yüz Robux göndereceğim. yüz Robux çekilişimiz var. Kazanan alacak var. Hak eden, hak eden alır. O yüzden adını soyadınızı yoruma yazmayı unutmayın. Ya bu olmuyor. Boyuna, boyunun amacı troll yapmak ve parkur oynamak öyle. Bu neymiş?
Şey. O neydi oğlum? <laughs> Çok sinirim bozuldu ya. Bekleyin lan siz. Ben gelmez miyim? Turbot üç yüz. Böyle içeriklerin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bu videoya elli like gelirse B B N Rochal videosu da çekeceğim. Ona da yüz like bekliyorum sizden. Hop hop. Şimdi gitsem uçacağım. Aman. Şimdi gelsin bir uçacağım valla. Ben hayal mi görüyorum? Sasaman. Bir daha gideceğim, bir daha deneyeceğim. Bu zaten gitmiyor, hep bizde kalıyor. O yüzden bir sorun yok. Hop. Hop. Geldim. Var bir yine atacağım söyle. Oy. Hmm. Bekleyin. Bunu envantere. Buna gerek yok. Bunu envantere koyalım. Buna. Bu yirmi. Ben bunu şey. Ben de bu otuz Robux günü otuz Robux aldım. Ve bir daha söylemeyeyim. Like atıp abone olmayı unutmayın bu içeriklerin devamı için. Vay gidecek insan. Bas. Basarlarsa da ben ne diyeyim ya. Anime filmi talk. Lol lol lol. Lol lol. Ya lütfen bana vurmayın ya. Hı, hı. Bir de arkadaşlar bu üstümdeki kıyafet, bu üstümdeki çantanın, bu arkamdaki ateşli koyun ve kulaklığın ve kafamdaki bu tatlı usaylığın kodunu isterseniz, yani söyledim. Bu video elli like gelirse hepsini söyleyeceğim. Sos videosu olarak yapacağım. Video olarak yapacağım.
Sos, sos videosu olarak onu isteyip siz de böyle güzel havalı eşyalar kazanabilirsiniz. Bu çocuk buraya kadar gelmiş. Benim de bir daha gel. Lan. Ne? Oyo, adam V I P almış abi. Normal gidelim biz yok. Ya İnşallah başımıza bela açmaz. Çok korkunç. Hop. Ya eşikti ya. Um, ben bu kadar dayanamayacağım. Diğer, diğer video için diğer video için on bin like istiyorum. Tamam. on bin demişim. elli like istiyorum. elli like gelirse bu içeriklerin devam geliyor. Okey. Hadi bakalım. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Bay bay. Pat.